Bayrak. Ey mavi göklerin kırmızı beyaz süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, gün doğmasın ne çıkar? Yurduma ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğünde kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere indiğimizde gölgene sığındık. Ey şimdi mahzun, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, yeryüzünden yer beğen, nereye istersen seni oraya dikeyim. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız helal. Sana yok, ırkıma yok ismihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Bu ne güzel bayraktır, bu ne güzel vatandır. Üç tarafı denizdir, dört tarafı düşmandır. Kalın sağlıcakla. Allah'ım Muhammed'i bizim adımıza mükafatlandır. Ezberledin değil mi?
Evet.
Hadi hadi. 70.000 melaikeden 1000 gün senin için tövbe istiğfar ediyorlar.
Hayırlı günler. Tamam inşallah.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol.